Selamlar, sevgiler değerli dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız iyiyiz. Bunu otur Selim'im. Yaş mı o? Ha, o da yaş, dur. O da yaş. Şey yapın seni. Ha?
Oraya oturacağım.
Nereye oturacaksın?
Oraya oturacağım.
Bak bunu ben şey yapayım, kurulayım, bunu otur, tamam mı? Dur. Selimciğim kurulasaydım, dur. Heh. Ne yapıyorsun Ali?
Mama yapışmış içine.
Tam bir şey olmaz, o gider.
Bir de ayıplar onu. Dur.
Selim nasılsın, iyi misin?
İyiyim ya.
Annen nerede?
Ana bana saldırmış.
Nerede annen kuzum?
Bilmiyorum.
Ayaz'la oynuyor musun sen?
Evet.
Ayaz'ı seviyor musun?
Bilmiyorum.
Nixi de geldi. Ay Nixi. <laughs>
Nixi'den korkuyor ama bizim kedi.
Ali'ciğim Ayaz'ın atletin içine koyar mısın?
Gel.
Ayaz bir şey söylemek istiyor musun annem?
Like atın bu kadar.
<laughs> Ayaz'ın tek derdi o. Evet, bugün 29 Ekim. İzmir bayraklara
Asıl
boyandı diyeyim. Bayraklarla donandı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun Mustafa abla.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Nasılsın, iyi misin anacığım?
İyiyim valla, sen nasılsın Derman?
İyiyim ben de.
Allah iyilik versin. Dün bayağı eğlenmişler Selim yuvadaki çocuklar.
Kreş sarması istedi. Şöyle lahanamı da haşlıyorum, göstereyim size. İkiye böldüm lahanayı. Böyle çok kolay oluyor. Birini haşladık. Biri de haşlanmak üzere böyle. Daha önce de sarmıştık Nusret anacığımla. Ben Nusret abla diyorum dostlarım ama 15 sene önce öyle dilime dolandı.
Öyle de kaldı.
Hala evet.
Bozuyor. Bozuyor. Adam yaptırıyor.
Kaşıkla alayım, bayağı sıcak.
Yaptırmıyor. O yüzden bozmuyor.
Şimdi ben bunları saracağım. Bugün de Nusret ablanın buradayız. Bir evini silip süpüreceğim. Bir lahanasını saracağız. Ondan sonra Zeki amcam balık aldı. Akşam eve götürüp onu balığın kılçığını ayıklayacağım. Yine sizlerle de paylaşırım. Bizler de durumlar böyle. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisinizdir umarım. Allah'ım hepinize iyilik versin. Şifa versin, mutluluk versin.
Amin cümlemize.
Sen bir şey söylemek istiyor musun Mustafa abla izleyicilerime?
Hepsine selam söyle, sevgilerimi, saygılarımı sunarım.
Canımsın. İzliyor Nusret ablam da benim çektiğim vlogları telefonundan. Hatta Zeki amcam da izliyormuş.
Evet, evet.
Dün söyledi, köye falan gittiniz geldiniz diyor. Sağ olsunlar.
Zeki amcam geliyordu ama geri gitti. Bir de ona tutardık telefonu. Zeki amca, bir şey söylemek istiyor musun izleyicilerime?
Hı. İzleyicilerime ne diyeyim? Allah can sağlığı versin.
Amin.
Ondan sonra yani Allah bizi kurtarsın bu pandemiden.
Amin.
En büyük arzumuz bu pandemiden kurtulmaktır ya.
Amin.
Daha önce bahçede seninle bir vlog çekmiştik.
Evet, çekmiştik.
Seni çok sevdiler izleyicilerim. Epeydir de görmüyorlar.
Evet, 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 evet. İlkbahar gelirse gene çekeriz. Öyle.
Olsun.
Ektiğimiz zaman.
Evet, Zeki amcam da buradan kendisini de görür, izler.
He.
<laughs> O zaman biz sarmayı saralım.
Evet.
Zeki amcam da gidiyor. Kendisine iyi günler dileyelim.
İyi günler, iyi günler.
Evet değerli dostlar.
Ha gelin.
Lahanamızı sarmaya başladık. Şöyle görüyorsunuz.
Bak biliyorum burada oldu.
Çocuklar da dışarıda oynuyorlar. Nazan derse gitmiş.
Şimdi gelin Nazan derse.
Selim burada Ayaz'la oynuyor.
Aslında neden atladım biliyor musun?
Ben de lahanamı sarayım.
Bak.
Mustafa abla da sonra pişirmeye koyacak ocağa.
Bak gemiler var oraya gireyim mi?
Bizlerde durumlar böyle çok da ziyan etmiyor. Pişince zaten birimcik kalıyor bu lahanalar.
Bak gemiler biliyor.
Şöyle el annem böyle sarardı.
Bak. Yedinci acilen geliyorum ama
Laçın yaşça. Annem de geliyor bu arada Mustafa. 2 hafta sonra.
Oh oh oh.
onları.
İnşallah vazgeçmezse gelir.
<laughs> Artık herkes öyle diyor.
Bak.
Kimsenin ümidi yok annemin buraya gelmesinden.
Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Yok yok, kesin artık herhalde bu sefer. <laughs>
Bak.
İyi gelsin.
Nasıl?
Annem çok söz verdi bize değerli dostlar. Geleceğim. Ondan sonra korona gelince koronadan korktu. Sonra Hasan'la geleceklerdi.
Hadi bay bay polisler.
Hasan işte Cansu'nun hamileliğinden dolayı, koronadan dolayı gelemediler derken öyle biraz karıştı.
Nasıl bir yıldız olur?
İnşallah bu sefer gelir annem.
Bak kurtuldum.
Hayırlısıyla gelir.
Hayır.
Gitti.
Hayırlısıyla da gider diyelim.
Bu ne ya?
Bizlerde durumlar böyle. Lahanamızı böyle sarıyoruz şöyle.
Ana bu bana.
Bir de Ayazlar ne yapıyor Ali?
Binebiliyor muyuz acaba?
Ayazlar da telefonla oynuyor.
İnşallah binebiliyor muyuz?
Ha.
Verdim benim telefonu.
Aman dikkat et Ali Ayaz. Seviyor.
Ana polis
Düşürürler ne derler değil mi?
Evet, evet.
şeyine bineyim mi?
Sen ne yaptın Ali Bey?
Vallahi ben de ne yapayım işte Ayaz'a bakıyorum.
Polis gemisine bineyim mi?
Ali Bey'imin yeşil kürkü yeni çıktı bu türkü.
Bineyim değil mi?
Ali Bey'im karar verdi, söylenecek bu türkü.
Bineyim değil mi polis gemisine?
Değil mi Ali?
Değil mi?
Aynen öyle.
Gül Ali.
Bineyim değil mi? Sana diyorum bineyim değil mi?
Tamam annem, sen bak çocuklara. Ben böyle sarayım.
Evet, evet, anne.
Sardıktan sonra yine gösteririz izleyicilerimize. Lahanalar sarıldı değerli dostlar.
Evet, evet, evet.
<laughs> İyi oldu bu.
Dermancığım ellerine sağlık.
Afiyetine yiyin Nusret ablam inşallah. Nusret ablam şimdi bulaşık makinesini boşaltacak. Ben de eve geçiyorum değerli dostlar.
Evet.
O zaman bize kolay gelsin. Ben şimdi salonu silip süpüreceğim. Kıyamam. Nusret ablamız da bulaşık makinesini ben boşaltırım dedi.
Tertemiz. Evet güzellerim. Nusret abladan işimizi bitirdik. Ne yaptık annem?
Ne yaptık? Gittik pazara.
Ayaz'ı tiyatroya gönderdik.
Ayaz tiyatroda daha gelemedi.
Gelemedi daha kuzum. Akşam oldu nerede? Saat kaç?
Saat 7.
7'ye geliyor. Ayaz'ın biraz sonra gelir. 6:30 gibi 7 gibi gelir dedi Nazan. Pazara gittik Nusret abladan gelince. Pazardan ne aldık canlar? En çok sevdiğim tabii ki de cennet hurması. En çok sevdiğim. Ali muz istedi ama biraz yeşil diyor. 2 kilo domates aldım. Tarla domatesi galiba. Ispanak aldım. Ne yapacağız Ali? Boşnak böreği yapacağız.
Börek. Ben çok severim.
Boşnak mantısı yapacağız.
Heh. Peynirli, yoğurtlu.
Vallahi biraz başım ağrıyor değerli dostlar. 2 gündür. Ama daha iyiyim. Ta şu gözüme vuruyor. Bilmiyorum gözümde bir küçülme şişme var mı? Ama şu an gayet iyiyim. İşimi de bitirdim. Nusret ablanın bu çeşmesinin altı tıkanmış. Su içeri bastı. Bayağı bir sildik sildik. Ama hallettiler şükür, geldiler. Orayı kamerayla falan girip boruları öyle açtılar Ali.
Var kamera tıkanıklıklar buluyor.
Sonra patates aldık canlar. Bir oradan bir buradan anlatıyoruz bakalım. Böyle yeşil elma aldım. Nail çok seviyordu yeşil elmayı. Ve üzüm aldım. 4 kilosu 10 liraydı canlar. Şöyle ilk defa uygun bir çalı fasulye bulduk. Bu da 5 liraydı. Bu da çok güzeldi. Ondan sonra bir de şöyle mandalina aldım. Ayazım Alim çok seviyor mandalina bu da. Şimdi ne yapıyoruz canlar? Geldik yemek faslına. Gel Ali.
Annem bize yemek ne yapıyor? Balık.
Yiyecek mi Ali? Ha? Neden?
Ben balık sevemiyorum.
Şimdi bunları tek tek yıkayayım. Şuradan bir tane daha şey alayım. Ondan sonra bunları unlayalım. Tavamıza döşeyelim annem.
Tamam.
Şeyimiz batmasın yine de şu. Pazardan aldıklarımı da yerleştireceğim ama yavaş yavaş.
İlk önce yemek.
Evet. Önce yemeğimiz. Size de olmazsa yalancı mantıdan yapayım anne. Ha?
Vallahi ben hiç aç aç değilim de.
Neden?
Bilmiyorum, acıkmadım.
Böyle al.
Sabah çok yedim ben.
Ta sabah geldiğinden durulur mu? Gerçi çok geç kahvaltı yaptılar bunlar.
Saat 12'ye doğru yaptık.
Aynen.
Acıkamadım.
Vallahi ben çok acıktım Ali. Bunlar sardalya değerli dostlar. İzmir'in meşhur sardalyası. Bizim oranın balığına benzetiyorum ben bu balığı. Bizim oranın balığı da palamuttu galiba adı.
Hı hı.
Değil mi? Aynı bunun kadar olur ama çok lezzetli olur.
Hı hı.
Bu da onun kadar olmasa da lezzetli.
İzmir'deki palamut farklı ama büyük o. Onun gibi değil yani böyle.
Evet. Evet değerli dostlar. Şöyle balığımı tuzluyorum. Sonra da unlayacağım. Şunlara da atmamışım vallahi.
Anneciğim titretme. Durduğun yerde sabit durdur oğlum.
Ellerim durmuyor.
Niye durmuyor?
Ne bileyim titriyor durduk yere.
Şöyle unluyorum hemen ben. Canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Nail aradı. Ben içeride pişirecektim.
Arkadaşlar
İçeride pişirme dedi.
ben bugün tiyatroya gittim. Nazan ablam beni çok eğlendirdi.
Evet değerli dostlar. Vallahi Ali ayarladı ama tripodumuzu nasıl ayarladı bilmiyorum. Şu an neresi gözüküyor. Ali'nin çektiği anca o kadar oluyor. Ya titretiyor ya iyice dibine kadar getiriyor ya da öyle uzağa. Bizler de böyle maruz görün artık canlar. Vallahi işten gelince koşuşturmalı oluyor.
Arkadaşlar tiyatroda kum boyama attım. Ondan sonra Türk bayrak müziği söyledim.
Ali'cim eşofmanını giydir de Ayaz bir anlatsın izleyicilerimize neler yapmış.
Dağlarda çiçek mi açar? Dağlarda çiçek.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. O müziği mi söylediniz Ayaz?
Evet, ondan sonra Türk bayrak aldık.
Oo, Ayaz'ın en çok sevdiği Türk.
Ama Türk bayrağı aldık biz. Sonra müziği söyledik. Böyle Türk bayrakları salladık. Müzik bitti.
Ayaz'ın nasıl mutlu olmuş değerli dostlar görüyorsunuz.
Ondan sonra oynadık oynadık. Benim arkadaşlarımla yaptım. Dans yaptık. Bir durduk. Sonra hoca sırtımızı elledi. Bir şeyler bağırdık.
Ayaz'ım şu an anlatıyor ama duyuyor musunuz bilmiyorum. Çok da güzel şeyler yapmışlar. Kuzusu. Bu bir tava bize yetecek çünkü
Kızlar tarafı vardı. Erkekler tarafı vardı.
Ben yemiyorum. Ayaz daha yiyor.
Nail ve Ayaz Ali biraz biz Ayaz'ımla yiyeceğiz.
Selim biraz oynayamadı ama o biraz küçüktü belki. Ben acayip eğlendim.
Ayaz'ım çok güzel eğlenmiş, onu anlatıyor.
O yüzden Nazan ablam bir daha götürecek beni.
Şimdi ben buna yağ dökeceğim. Dışarıda pişirmeye gidiyoruz. Hadi değerli dostlar. Evet değerli dostlar. Nusret annemizin balıklarını da böyle içlerinden şöyle kılçıklarını çıkarttım. Şöyle göstereyim. Hiç kılçık kalmadı. Tek tük de olursa şöyle elimle alıyorum gördüklerimi. Bunda ne yapıyorum? Tuzladım. İkisini şöyle birleştiriyorum. Böyle hazırlıyorum. Yani Alim verecek değil mi Alim?
Evet anne.
Ben yarın yine işteyim değerli dostlar. Nusret abla bizimkilerin kılçığını çıkarır mısın dedi. Çıkartıyorum. Böyle hazırlıyorum. Onunkini tuzladım. Kılçık çıkarma işlemini bir dahakine inşallah gösteririm sizlere. Böyle hani direkt kızartıp ikisini şu şekilde çok kolay oluyor yemesi.
Balık tazeymiş de arasında.
Lokum gibi.
Ha?
Lokum gibi yenir bu.
Yiyemedin anne. Evet aynen, bu çok kolay yemesi artık ama bir saat ayıklamasına uğraştım. Yani bir saatte ayıkladım.
Boncuğumuz da balığın kokusunu aldı. Boncuk. Gelmiş buraya.
Geldi.
Balığı verdim, sevmedi. Salam verdim. Salamını yedi. Şimdi gitmiyor, eve gireceğim diyor ama eve girmek yasak.
Sevdiğim mamadan bulduk değil mi Ali? Alacağız artık.
Evet.
Sevdiğim mamayı alacağız Boncuk. Kız mı erkek mi Ali?
Erkek.
Boncuk Bey'e diyeyim o zaman. Bizde durumlar böyle. Bunu da hallettik. Şimdi mutfağımızı temizleyeceğim. Bugün de böyle atlatacağız. Yarın bütün gün işteyim. O yüzden bu ara yorumlara fazla zaman ayıramıyorum. İnşallah cumartesi pazar vlog paylaşırsam o yorumlarınıza cevap yazarım. Çünkü bu ara yoğunum, görüyorsunuz değerli dostlarım. Sizlerden de anlayış bekliyorum. Sizleri seviyorum. Anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. Balık pişirme aşamasında görüşürüz canlar. Yine yağsını da şöyle dökeyim.
Evet arkadaşlar.
Vallahi yağlı güzel olur. Heh.
Böyle şöyle.
Evet. Şimdi çıkıyoruz bakalım dışarıda pişirmeye. Bismillahirrahmanirrahim. Burada pişsin. Dışarısı iyi oldu. Nail demeseydi vallahi aslında gözüm yemiyordu. Bir de karanlık diye ama şu an gayet her şey yolunda, iyi. Bu burada pişsin bakalım. Şimdi Nail de gelir zaten. En fazlası da bu kadar yanıyor. Şimdi ben bunların kenarlarını böyle çevire çevire şöyle şöyle pişiririm. Böyle pişiririm. Kedilerin sesi de geldi.
Yaptım.
Gel. Şimdi anlat annem, ne yaptın sen bugün tiyatroda?
Arkadaşlar oradan kum boyaması yaptım. Balon yarışı yaptım. Anne Nazan ablam sana gönderdi yaptıklarını.
Evet.
Video çekti gönderdi.
Evet, çok güzel eğlenmişsin. Çok hoşuma gitti benim.
İstiyorsan arkadaşlarımıza göster.
Birazını ekleyeyim mi oraya? Bugün neler yaptığını.
Evet. Arkadaşlarımız da yapsın.
Evet değerli dostlar, Nail de geldi bu arada.
Evet.
Nail'in gözüne demir parçası oluyor herhalde dökümün.
Dün
Kimmiş?
yıkattılar ama hiçbir faydası olmamış. Bugün de 29 Ekim'den dolayı doktor bulamamış. Ve gözü şu an bayağı şiş durumda. Üzüldü. Biraz modum düştü. Onun gözünü görünce ben göze hiç dayanamam. Dün zorla doktora göndermiştim. Bir şey yok demişler arkadaşlar ama ben gördüm gönderdim. Yıkandı ama daha da geçmemiş ne yazık ki. Evet değerli dostlar, Nail'in gözünü görüyorsunuz.
Evet dostlar, hepinize iyi akşamlar.
Hani bırak.
İçeride daha. Hiç net değil. Niye böyle olmuş ha şimdi ne?
Evet, 2 gün önce taşlama yaparken gözüme ufak bir metal parçası kaçtı. İlk gün hissetmedim. Sonra dün akşam acile gittim. Sağ olsunlar o kadar ilgilendiler ki. Acile gittik. Gözümü suyla yıkadılar.
Baba.
Tamam bitti dediler.
Baba. Damlat da biterse ateş.
Gidebilirsin dediler.
Babam sözünü kesme.
Ama maalesef parça çıkmamış. Sabahleyin damlattıkları damlanın etkisi geçti. Gözüm tekrar acımaya başladı. Ve gözümdeki parça hafif şişlik yaptı. Gözükmüyordu. Şimdi gözüküyor. İşte bugün özel hastaneleri aradım maalesef. Özel hastanede
Arkadaşlar hangi göz diyorsanız tam şurada göz.
tamam sol gözüm. Tamam oğlum.
Sol göz.
Özel hastanelere gideyim dedim. Maalesef o da olmadı. Bugün 29 Ekim olduğu için her taraf kapalı.
Evet.
Ama yarın inşallah randevu aldım sabah.
Arkadaşlar bir tek marketler açık.
Tamam hayatım. Yarın randevu aldım. İnşallah yarın halledecekler. Çıkartacaklar parçayı. Her zaman dediğimiz gibi önce sağlık. Görüyorsunuz para verip yapalım diyor. O da olmuyor. Onun için para mara hiçbir şey çözüm değil.
Baba göstersene. Görünmüyor. Görünmüyor.
Bugün 2-3 tane özel göz hastanesini aradım. Yine olmadı.
Eyvallah. Amin.
Dediğimiz gibi önce sağlık. Bir tabak getirip bunun yağını onu almamız lazım. Yoksa hep yere dökülür.
Al sen bunu. Evet.
Baba sadece ağzın gözüküyor. Hoş.
Vallahi dostlar 2 gündür tabiri caizse anamdan emdiğim süt burnumdan geldi.
Heh, öyle. Biraz gözüküyor. Ha?
Çünkü inanılmaz acı veriyor.
Baba sana bir şey değil mi?
Ama mecburuz, yapacak bir şey yok. Bekliyoruz, yarın ola hayrola diyor.
Baba. Baba bir şey söyleyebilir miyim?
Böyle.
Zaten biraz söylüyor abi. Bir şey söyleyebilir. İzin alın bir şey söyleyebilir miyim diye dedi.
Şuraya koy onu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hemen burada yaparız hayatım.
Oraya değil, şuraya şuraya. Yere döküldü,
Sen dur.
Ya çok
yere yere.
Yok yok dokunma.
güzel.
Öyle değil, öyle değil. Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Çok güzel.
Yağ kalmış ama.
Dök yağsını.
Pişmiş mi? Oh çok güzel kızarmış. Bizim kızlar da geldiler bu arada. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oh, mis.
<laughs> Kaju. <laughs> <laughs>
Hadi bugün de Arkadaşlar bizim de kedimiz var. Kedi, kedi. Kedi. Kedi, kedi, kedi. Kedi. Kedi yok. Kedi.
Ağrın var mı?
Hem de öyle böyle değil. Ama artık ona da alıştım 2 gündür.
Kıyamam ya vallahi.
İki günde arkadaşlar.
Allah bu doktorların yoksulluğunu göstermesin. Hani düşürmesin derler ya.
Böyle.
Ya şey saçma, çok saçma. Bugün koskocaman bir devlet hastanesinde tatil diye bir tane göz doktoru yok.
Şöyle. Evet.
Ve de göz doktorundan başka da kimse müdahale edemiyor. Bugün Çeşme Devlet Hastanesi'ne gittim.
Evet. Dün acilde ettiler de ne oldu kaldı hani.
Acildekinin ama acildekine de bir şey diyemiyorum ki. Acildekinin de branşı değil. Adam yani göz doktoru değilse senin gözüne müdahale edemez ki.
Böyle hani işte gördük.
En azından şunu diyebilirlerdi bana bugün. Mesela o parça gözünde duruyor. Yarın sabah polikliniğe git diyebilirlerdi.
Bakmadılar mı?
Baktı işte, sıktı suyu iki sefer. Tamam dedi, bu seni rahatlatacak dedi. Bir damla sıktı. Ben de herhalde dedim.
Bugün mü?
Dün akşam gittiğimde.
Ha, evet.
Mesela bugün özel hastane bir tanesi öğleye kadar açıkmış. Haberim olsaydı sabahtan oraya giderdim.
Evet ya. Hayır.
Neyse artık yarın sabah.
Ben gideyim sana yapayım o mantıyı.
Fark etmez, ben peynir falan da yerim yani.
Sade öyle kuru kuru olmaz.
Olur olur vallahi, üzüm de var.
Su kaynadı artık Nail.
Üzüm de var.
Öyle mi istiyorsun?
Aynen.
İyi tamam o zaman.
Uğraşma hiç.
Nail'ciğim.
Evet.
Kapanış sen yap o zaman.
Evet sevgili dostlar. Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın.
Sağlıktan gerisi yalan değil mi?
2 tane kuru soğan. Bir tavada balığı var Derman'ın. Üzümümüz var. Peynirimiz var. Ekmekler ısınıyor.
Ekmeklerimizi çıkar istersen.
Çıkarayım mı? Bazlamaları mı? Isınmış mıdır?
Bilmiyorum.
Yeter yeter, ısınmış. Evet dostlar, Derman bir önceki videosunda görmüştünüz.
Bazlamalarımız da yumuşacık. İstersen hani hepsini çıkartmaya da bilin, sen bilirsin.
Bunlar biraz daha ısınsın o zaman.
Tamam.
O zaman dostlar, dualarınızı bekliyorum. Yarın doktora gideceğim. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde
Kıyamam senin gözlerine ya.
ben bu işi atlatmış olacağım. Çünkü 2 gündür gözümde duruyor. Önceden gözükmüyordu. Şimdi herhalde biraz iltihap yapmış kenarlarında. Şimdi belli oluyor. Ve de konuşurken de hala sulanıyor. O zaman sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Çok kanlı buradan belli değil ama gözün.
Kanalımızda kalın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Hepiniz Allah'a emanet olun.